Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Mehmet Ozan Dolunay hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizden bahsedebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmadan geçmezseniz çok mutlu olurum. Şimdi yakışıklı oyuncu Mehmet Ozan Dolunay hakkında bilgiler vermeye başlayalım. 17 Ocak 1991 tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. 1.79 boyundadır. Oğlak burcudur. Bir kız kardeşi vardır. 7 yaşında babasının işleri dolayısıyla Ankara'dan ayrılıp İstanbul ve Sakarya'da yaşamıştır. Lisede katıldığı öğrenci değişim programı ile bir yıl Amerika'daki Cleveland High School'da eğitim almıştır. Çocukluk yılları hakkında da şu bilgileri vermiştir bizlere. Mühendislik okumayı ailem istediği için tercih ettim. Asıl tutkum mühendislik yapmak olmadığının farkındaydım. Fakat oyuncu olmak gibi bir hayalim de yoktu. Fakat çocukluğumdan beri hayatımın bir yerinde hep tiyatro vardı. İlkokul, ortaokul ve lise boyunca bir sürü oyunda oynadım, taklitler yaptım. Aslında farkında olmadan zaten içimde var olan bir tutkunun üzerine gidiyormuşum, sonradan anladım diyerek anlatmıştır. Eğitimini ise Enka Lisesi ve Cleveland High School'dan mezun olmuştur. Koç Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünü okurken bir yandan da Craft Oyunculuk Atölyesi'nde İpek Bilgin, Çağ Çalışkur ve Bahar Kerimoğlu gibi isimlerden oyunculuk eğitimleri almıştır. Oyunculuğa ilk adımını Tatlı Küçük Yalancılar isimli diziyle atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise Zalim İstanbul dizisindeki Cenk karakteriyle dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır. Kişisel gelişimi için de yurt dışında gitmek istediği eğitim akademileri olduğunu ama oyunculukla ilgili farklı yaklaşımlar kazandırabileceğine inandığını, bu sebeple oralara gitmek istediğini dile getirmiştir. Sosyal yaşantısında set dışında sakin bir hayatının olduğunu, boş zamanlarında bolca müzik dinleyip spor yaptığını, farklı yerleri, insanları, hayatları görmeye ve anlamaya çalıştığını dile getirmiştir.
Düşünce tarzını ise şu sözlerle anlatmıştır. İzlemeyi çok seviyorum. Sadece film, dizi, oyun değil, etrafımdaki insanları da izlemeyi seviyorum. Biz insanı anlatıyoruz. Bütün işimiz insana dair. Dolayısıyla aslında hayatımızın her anı mesai. Gözlem yapmak, başkalarının dertlerini dinlemek, onları anlamaya çalışmak beni inanılmaz besliyor. Kendimi anlamak da çok önemli benim için. Bunun üzerine çok düşünüyorum, okuyorum. Oyuncu Ozan'ı fiziksel olarak da beslemem gerekiyor. Çok spor yapıyorum. Vücudumun sınırlarını zorlayabileceğim sporlarla uğraşıyorum. Bedenimin ve duygularımın ortak hareket etmesini sağlamaya çalışıyorum diyerek anlatmıştır. Set ortamında nasıl birisi olduğunu ise şu sözlerle anlatmıştır. Proje seçimimde ilk etapta senaryonun ve canlandıracağım karakterin bir derdi olmasına, bir şeyler anlatıyor olmasına önem veriyorum. Gerçekten inanmıyorsam bir karakteri hakkıyla gerçeğe dönüştürebilmem çok zor. Dolayısıyla detaylı olarak inceleyip altını doldurabileceğim karakterleri seçmeye çalışıyorum. Beraber çalıştığım insanlar da çok önemli tabii. Şimdiye kadar yer aldığım bütün projeler için bu konuda çok şanslı olduğumu söyleyebilirim demiştir. Mutluluk kaynağının ise çok inandığı ve sevdiği bir işin içinde olmak, bunu insanlarla paylaşabiliyor olmak çok güzel diyerek anlatmıştır. Hayran olduğu kişi ise Marlon Brando ve Meryl Streep ile karşılıklı oynamak isteyebileceğini dile getirmiştir. Aşk içinde şu cümleyi kurmuştur. Aşk tanımlanabilecek bir şey değil. En kutsal duygulardan biri. Hatta belki de en kutsalı, anlatılmaz yaşanır diyerek ifade etmiştir. Hayata bakış açısını ise şu sözle anlatmıştır. Şaşalı dünyalar pek hoşuma gitmiyor. Daha sade bir hayat yaşıyorum. Ama o hayatı yaşayan insanları yargılamadım. Bazı insanlar paradan, gösterişten başka şeylere değer vermiyorlar. Çok acı bir durum diyerek ifade etmiştir. <clears throat> Mesleği hakkında da şu ifadelerde bulunmuştur. Oyunculuğun kendini tanımaya ve içindekileri keşfetmeye dayanan bir yolculuk olduğunu düşünüyorum. Hepimizin içinde birçok farklı karakter yatar. Bunların içinde en baskın olanı da kendimi oluşturur. Diğer yan karakterler hayatımızda hep vardır ve oyunculukta bu yan karakterlerden çok yardım alırız diyerek ifade etmiştir. Kariyer planlaması için de şu sözleri söylemiştir. Birçok meslekte olduğu gibi oyunculukta da kendimi geliştirmenin bir sınırı olmadığını ve ben her zaman bunu hedefliyorum.
Bu durum tabii ki beni inanılmaz motive ediyor ve işime dört elle sarılmamı sağlıyor. Oyunculukta onlarca farklı teknik ve yaklaşım vardır ve ben hepsini öğrenmek istiyorum diyerek anlatmıştır. Gelecekteki hayallerinden ise şu sözlerle bahsetmiştir. Daha çok öğrenmek, daha çok anlamak, kendimi geliştirmek istiyorum. Avrupa'da oyunculuk eğitimi, Amerika'da ise kamera arkası eğitimi almak gibi planlarım var. Yönetmen olacağım demiyorum ama o tarafa da çok ilgim var ve kesinlikle öğrenmek istiyorum diyerek anlatmıştır. Hayranlık duyduğu kişiler ise Christoph Waltz, Johnny Depp'in yarattığı karakterler çok ilgimi çekiyor. Kevin Spacey, Benicio del Toro ve Matthew McConaughey de örnek aldığım oyuncular arasında demiştir. Beğendiği oyuncular ise Demet Akbağ, Melisa Sözen, Erdal Beşikçioğlu, Bülent Polat, Tolga Çevik ve Olgun Şimşek gibi oyuncuları beğendiğini dile getirmiştir. Kadında en çekici bulduğu kriterler ise cesur kadınlara hayranlık duyduğunu, bu da ataerkil düzende ayakta durabilen, boyun eğmeyen, ruhunu hayatına yansıtabilen bütün cesur kadınlara hayranım diyerek ifade etmiştir. <clears throat> Doğa ile ilişkisini ise şu cümleyle açıklamıştır. Bir yerlere termosta aldığım kahveyle gidip müzik açıp kitabımı okumak beni çok mutlu ediyor demiştir. Karşısındaki insanda onu en çok ne heyecanlandırır sorusuna ise anlayış ve anlamaya çalışma derdi. Karşımdaki insanda bu varsa çok heyecanlanırım. Onunla her şeyi konuşabileceğim, her şeyi anlatabileceğim ve paylaşabileceğim anlamına gelir çünkü diyerek ifade etmiştir. Hobileri ise fotoğraf çekmeyi sevdiğini ve profesyonel anlamda olmasa da arkadaş ortamında DJ'lik yaptığını dile getirmiştir. Bugüne kadar rol aldığı televizyon dizilerini sıralayacak olursak da şu şekilde sıralayabiliriz. 2015 tarihinde Tatlı Küçük Yalancılar isimli dizide ilk oyunculuk deneyimini yaşamıştır ve bu diziyle ekran karşısında bizlere kendini tanıtma fırsatı yakalamıştır. Bu dizide de Barış karakterini canlandırmıştır ve seyircinin de ilgisini çekmeyi başarmıştır. 2016 tarihinde Oyun Bozan isimli dizide Rüzgar karakterini canlandırmıştır.
Yine 2016 tarihinde Yüksek Sosyete isimli dizide Mert karakterine hayat vermiştir. 2017'de Lise Devriyesi isimli dizide Yiğit Doğrusöz karakterine hayat vermiştir. <clears throat> 2018 tarihinde ise Darısı Başımıza isimli dizide Ozan karakterine hayat vermiştir. 2009-2020 tarihinde Zalim İstanbul dizisinde Cenk Karaçay karakterine hayat vermiştir. Ve bu dizide çok seyirci tarafından çok sevilmişti ve beğenilmiştir. Yakışıklı oyuncu hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla video ile görüşmek üzere.